O sesi duydunuz mu? Dışarıda kopan o gürültüyü. Ra'd, gök gürültüsü. Çocukken yorganın altına saklandığımız, camları titreten o ses. Çoğumuz korkarız değil mi? Doğanın o celalli yüzü bizi ürkütür. Ama durun. Bugün size meteorolojiden bahsetmeyeceğim. Bugün gökyüzündeki şimşeği değil, senin, evet tam şu an beni izleyen senin, göğüs kafesinin altında çakan şimşekleri konuşacağız. Zihninde kopan fırtınaları, beni kimse anlamıyor dediğin o sessiz çığlıkları konuşacağız. İbnül Arabi Hazretleri, varlığı okurken muazzam bir tespitte bulunur. Der ki Metikum, o ses korkutmak için değil, uyandırmak içindir. Gök gürültüsü uyuyan toprağı sarsar, uyan der su geliyor, rahmet geliyor. Peki ya senin içindeki sıkıntılar? O anksiyete, o gelecek kaygısı, o göğsündeki daralma, onlar seni korkutmak için mi var? Yoksa ruhunu derin bir uykudan uyandırmak için mi? Neden huzursuzsun? Sabah kalkıyorsun yorgun, akşam yatıyorsun zihin susmuyor. Bir ses var içeride. Yetersizsin diyen, ya işler ters giderse diyen, geç kaldın diyen bir ses. Bu iç ses, modern çağın gök gürültüsüdür. Mevlana Hazretleri Mesnevi'de der ki, can konağını aramaktaysan cansın, bir lokma ekmek arıyorsan ekmeksin, bir damla su arıyorsan susun, zulmün peşindeysen zalimsin, aşkı arıyorsan aşıksın. Gönlün neye kapılmışsa sen osun. Şimdi soruyorum sana dostum, senin gönlün neye kapıldı? Neden o iç ses hiç susmuyor? Çünkü belki de yanlış şeyi arıyoruz. Gürültüyü dışarıda susturmaya çalışıyoruz ama fırtına içeride. Bugün bu videoda Ra'd suresinin frekansına gireceğiz. O ilahi titreşimi yakalayacağız. Bu video boyunca telefonunu sessize almanı istiyorum. Çünkü birazdan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin dizinin dibine oturacağız. Onun Füyuzat-ı Rabbaniye eserindeki reçetelerle o fırtınayı nasıl rahmete çevireceğimize bakacağız. Söz veriyorum, bu videonun sonunda o gök gürültüsü seni korkutmayacak. Aksine yağmurun kokusunu alacaksın. Hazırsan Bismillah diyelim ve Ra'd suresinin kapısını aralayalım. Ra'd suresi Kur'an'ın on üçüncü suresi. Çok ilginçtir. on üçüncü ayette müthiş bir sır var. Gök gürültüsü onu hamd ile tesbih eder. Bir dakika, o korkunç gürültü, o kulakları sağır eden patlama bir tesbih mi? Evet. Yani o gürültü aslında bir zikir. Sübhanallah diyor gökyüzü ama kendi dilince bağırarak söylüyor.
İşte İbnül Arabi burada bize bir ayna tutuyor. Diyor ki insan küçük alemdir, mikrokozmos. Kainatta ne varsa senin içinde de bir numunesi vardır. Dışarıda şimşek neyse, içerideki vicdan azabı, kaygı veya korku odur. O şimşek, senin karanlıkta kalan yönlerini bir anlığına aydınlatır. Gece karanlığında şimşek çaktığında ne olur? Her yer bir anlığına gündüz gibi olur değil mi? Yolu görürsün. Sıkıntı da böyledir. O an canın yanar ama o sıkıntı sana acizliğini gösterir, Rabbine giden yolu gösterir. Kaçma ondan. Mevlana Celaleddin Rumi tam bu noktada o yumuşacık üslubuyla omzumuza dokunuyor. Diyor ki sultan, gök ağlamazsa yer gülmez. Ne kadar naif, ne kadar derin değil mi? Senin hayatındaki o sıkıntılar, o borçlar, o hastalıklar, o terk edilişler, onlar senin gökyüzünün ağlamasıdır. Gök gürleyecek, şimşek çakacak, bulutlar sıkışacak ki yağmur yağsın. Yağmur, rahmet yağacak ki gönül toprağında çiçekler açsın. Toprağı düşün. Saban demiriyle bağrını yararlar, altını üstüne getirirler. Toprak acı çeker mi? Çeker. Ama Mevlana der ki, üzülme. Sopayla kilime vuranın gayesi, kilimi dövmek değil, tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle tozunu, kirini alır. Niye kederlenirsin? İşte Ra'd Suresi bize bunu anlatır. O gürültü, o sıkıntı seni temizlemek içindir. Seni yok etmek için değil, var etmek içindir. Tasavvufta iki hal vardır dostlar. Kabz ve bast. Yani daralma ve genişleme. Kalp bazen yumruk gibi sıkılır. Sebepsiz bir hüzün çöker. Nefes alamazsın. Buna kabz hali denir. Şu an belki o haldesin. Her şey üstüme geliyor diyorsun. İbnül Arabi der ki, kabz, daralma, bastın, genişlemenin habercisidir. Yay gerilmeden ok ileri gitmez. Allah senin kalbini sıkıyorsa, bil ki seni kendine çekmek istiyordur. Dünyaya dalıp gitmeni istemiyordur. O yüzden o iç ses susmuyor. O yüzden o gürültü dinmiyor. Seni çağırıyor. Peki bu gürültüden nasıl kurtulacağız? Herkes mutluluk arıyor. Instagram'a bakıyorsunuz, herkes gülüyor, herkes tatilde. Ama kimse huzurluyum demiyor. Mutluyum diyor ama huzurlu değil. Çünkü mutluluk anlıktır, bir çikolatayla gelir, bir faturayla gider.
Ra'd Suresi yirmi sekiz. Ayette Allah bize mutluluğun değil, tatmin olmanın, sarsılmaz bir huzurun formülünü veriyor. Dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Dikkat edin. Ela. Bir uyarı var burada. Başka yerde aramayın diyor. Parada, makamda, sevgilide, evlatta aramayın. Onlar anlık susturuculardır. Kalbin gerçek ilacı onu yaratanı hatırlamaktır. Bakın ayette beyinler demiyor, zihinler demiyor. Kalpler diyor. Neden? Abdülkadir Geylani Hazretleri Füyuzat-ı Rabbaniye eserinde buna muazzam bir şerh düşüyor. Diyor ki, kalp ilahi bir aynadır. Eğer sen o aynayı dünya hırslarıyla, yarın ne olacak korkusuyla, bana ne dediler endişesiyle paslandırırsan, o ayna şimşeği yansıtmaz, kırılır. Mevlana ne diyor? Senin canın, canının içinde gizlidir. Onu ara. Dağın cevheri dağın içinde gizlidir. Onu ara. Ama arıyorsan dışarıda değil, kendi içinde ara. Gürültüyü susturmanın yolu dışarıdaki pencereleri kapatmak değil, içerideki o odaya, kalp odasına girip seccadeyi sermektir. Allah'ı anmak sadece tesbih çekmek midir? Hayır. Zikir, hatırlamak demektir. Neyi unuttuk da hatırlayacağız? Sahibimizi unuttuk. Acizliğimizi unuttuk. Her şeyin onun kontrolünde olduğunu unuttuk. O içindeki gürültü var ya, o aslında senin ruhunun sahibim nerede diye ağlamasıdır. Küçük bir çocuğun annesini kaybettiğinde markette ağlaması gibidir o anksiyete. Annesini görünce susar çocuk. Kalpte Allah deyince susar. Çünkü evine dönmüştür. Şimdi sözü teoriden pratiğe dökelim. Hocam çok güzel anlattın da benim göğsüm cidden çok daralıyor, nefes alamıyorum, ne okuyayım diyenler buraya kulak kesilsin. Size Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Füyuzat-ı Rabbaniye kitabından tam da bu iç daralması, depresyon ve kafa karışıklığı için ettiği özel bir münacatı okuyacağım. Bunu dinlerken gözlerinizi kapatın. Bu sözleri söyleyen evliyaların sultanı. Ama bakın nasıl bir acziyetle, nasıl bir insan tonuyla yalvarıyor. Allah'ım, sadrım daraldı, göğsüm sıkıştı, fikrim teşvişe uğradı, kafam karıştı. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı şaşırmış bir halim var. Duralım burada. Görüyor musunuz? Sadrım daraldı diyor koca sultan. Demek ki daralmak insanidir. Demek ki ben neden böyleyim diye kendini suçlamayacaksın. Geylani Hazretleri bile bu hali yaşamış, devam ediyor.
Ey kalplerin ancak yakınlığıyla sükûna erdiği Allah'ım! Beni tevekkül gibi yüce bir hasletin özüne varmış bahtiyarlardan eyle. Çareyi nerede arıyor? Psikologdan, ilaçtan önce bunlar da haktır ama ilk kapı orasıdır. Ey kalplerin sükûna erdiği kapıda arıyor. Ve devamında diyor ki, dosyamızda geçen o muazzam ifadede, Ya Rabbi, ihtiyacım çok ama kudretin her şeye yeter. Zengin olan sensin, fakirliğimi gider. Güçlü olan sensin, zayıflığımı sar. Bu duayı sadece dille değil, hal ile etmek lazım. Geylani Hazretleri bize diyor ki, acizliğini kabul et. Ben hallederim deme. Ben halledemiyorum ya Rab, sen hallet de. Gürültüye odaklanma, gürültüyü yaratana odaklan. Karanlıktan korkma. Münacatında ne diyordu? Ey nur, ey hadi, karanlıklarımı aydınlat. O karanlıklar, senin üzerine Nur isminin tecelli etmesi için bir tuvaldir. Siyah olmasa beyaz görünür mü? Derdin olmasa dermanın tadı çıkar mı? Toparlayalım dostlar. Bu videoyu kapatınca hayatındaki sorunlar bir anda sihirli değnekle yok olmayabilir. Borçların duruyor olabilir, hastalığın devam ediyor olabilir. Ama sen değiştin. Bakış açın değişti. Artık o gürültüyü duyunca korkmayacaksın. Diyeceksin ki, Rabbim celaliyle tecelli ediyor. Birazdan cemaliyle, güzelliğiyle ikram edecek. Mevlana'nın dediği gibi, zahmetsiz rahmet olmaz. Kışın o sert soğuğu olmasa, baharın o tatlı nefesi hissedilmezdi. Sana bir ödev veriyorum. Bu gece veya en daraldığın o anda, Abdülkadir Geylani'nin o cümlesini tekrar et. Allah'ım, göğsüm daraldı, fikrim karıştı. Ancak seninle huzur bulurum, beni bırakma. Bunu kalpten söylediğin an, o rad, gök gürültüsü dinecek, yerine tatlı bir yağmur başlayacak. Ra'd suresinin bu şifalı mesajını, göğsü daralan, çıkış yolu arayan sevdiklerine ulaştır. Belki birinin kalbi şu an yangın yeridir. Bu video ona bir tas su serper. Vesile ol. Kanala abone olmayı ve yorumlarda gönül Allah ile huzur buldu yazarak bu dua zincirine katılmayı unutma. Bir sonraki gönül sohbetinde başka bir manevi reçetede buluşmak üzere. Gürültünüz rahmete, karanlığınız nura dönsün. Allah'a emanet olun.